Merhabalar, ben İbrahim Sinan. Malatya'dan katılıyorum sınava. İlk defa YKS'ye gireceğim. Yani biraz heyecan da var. Tam olarak nasıl bir <laughs> duygu içerisindeyim onu da bilemiyorum. İnşallah umudum o ki yapabileceğime inanıyorum. Tüm YKS'ye girenlere de burada da başarılar diliyorum. Evet, eşimle beraber gidiyorum. Yani eşim ilk defa YKS'ye girecek kendisi. Biraz da ikna etmeye çalıştım kendisini ama ondaki o yeteneği gördüm. İnanıyorum, kendisine inanıyorum. Ona da başarılar diliyorum. Sonuçta da benim bir rakibim. Bakacağız.
Hedefiniz nedir?
Hedefim ilk aşamada hukuk diyebilirim. Eşim için de aynı şeyi söylüyorum. İnşallah temennimiz kazanımız. İnşallah.
Güler Suna, Malatya'dan katılıyorum. Eşimin isteği üzerine bana sürpriz yapmış. Sınava katılmamı istedi. Zaten daha öncesinde de başarılarım vardı ama bayağı bir ara vermiştim. İnşallah güzel bir bölüm kazanırım, kendimden umutluyum diyeyim.
Daha önce girdiniz mi?
İlk defa giriyorum.
Kaç yaşındasınız?
Şu anda 41 yaşına gireceğim. Beni telefonla aradı, dedi çabuk kimliğini al gel, resim çekeceğiz seni. YKS'ye yazacağım dedi, sınava gireceksin. Olur mu dedim. Neden olmasın dedi. Herkes yapıyor. Sen daha iyisini yaparsın, başarabilirsin, sana güveniyorum dedi. Ben de kendime güveniyordum yani. <laughs> İnşallah güzel bir bölüm kazanır, eşimi mahcup etmem.
Ben Engin Yılmaz, Malatya. Malatya'dayız. Ben, oğlum ve kız kardeşimle beraber sınava giriyoruz. Çocuğun heyecanlı gitmesi için sınava özellikle girdim. Gerçekten de gençlerimizin okuması, bilinçlenmesi ve bu ülkeye inşallah faydalı insanlar olarak hareket etmesi gerekiyor. Tabii deprem bölgesi olduğu için öğrencilerimiz bayağı sıkıntı yaşadı. Allah hepsine kolaylık versin. Zihin açıklığı ihsan eylesin inşallah. İnşallah hepsi vatana, millete hayırlı, uğurlu insanlar olurlar. Hepsine yol açık olsun inşallah.
İsmim Sevda Ekici. Evet. İki tane kızım şu an sınavdalar. Onlar için biz de burada heyecanla bekliyoruz. İnşallah haklarında hayırlısı olur. Yani
Hedefleri nedir çocuklar?
Yani şu an hedef, inan ki bir <laughs> hedefleri de yok. Yani aslında onlar da artık ne yapacaklarını bilmiyorlar. Kaçıncı sınavları bunların yani bilmiyorum. İnşallah bu seferki güzel olur, kolay olur, iyi olur inşallah. Temennimiz bu yani.